Gerçekten mi bu arada? Ve Burak Holding C E O'su yüz bit göndermiş. Ben kaçar altı gün yurt dışında olacağım. Bitse fazla fark atmayın demişsin. Bekliyoruz Burak'cığım. Çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin bu arada yurt dışında sana.
Okuyorum okuyorum. Sen okuyor musun?
Atmazlar yani çok diye düşünüyorum.
Ne okuyorsun?
Anna kaç yıldır yayıncı ki? Ya işte yalan olduğu için.
Turizm rehberliği.
Okuver kızım okuver.
Sen de okuver.
Sağ olasın. Memnun musun? Bölümünden giyeceğim de korona.
Okul açılmadı ki.
Korona.
Aynen öyle.
Hmm, aynen öyle. Insta versen ya.
Görüşürüz o zaman Volkan.
Görüşürüz.
Bye.
Görüşürüz.
Hadi ya.
Bu ne? Ahlaksız bir oyun değil ki. Ahlaksız bir şey ama gösteremem yani. Lan gösteremem. <laughs> Bu ne? Niye böyle gözüküyor bu? Ay dayanamayacağım, göstereceğim. Oyunun simgesini göstereceğim. Şimdi kaçıncı sıraya bakacaksınız gösterdiğimde biliyor musunuz? Dördüncü sıradakinin logosuna bir bakın, tamam mı?
Pelin insanları ne gösteriyorsun ya?
Ne bu? Lan hiç ahlaksız bir oyun değil. Neden böyle gözüküyor? <laughs> Neden böyle gözüküyor ki?
Kanka hiç çekinme, direkt kızla konuşup açıl, her şey özgüvende bitiyor. Kanka sen... <laughs> Bunu bir resmi değişti. Buna sen mi çizdin lan sarı? Hayır. <laughs> Ya ben bir de böyle bir de linç yiyorum ya. Ya konuşuyorsun oradan. Böyle selfie çekip yolluyor. Ya aşk böyle bir şey değil ki arkadaşlar ya.
Pınar ablam da çok pozitif.
Baba sen tamam üçlük atıyorsun eyvallah hoş da hani biz de oynuyoruz, sekiz yüz lira para verdik. Yani at da biz de oynayalım.
Oğlum gerçekten bu Eray'la Çağrı sekiz yüzlük
Orası.
Atsam da flame,
oynamıyor gibi kanka.
<laughs> Harbi yemin ederim.
atsam da flame oluyor, atmasam da flame oluyor. Anasını s**eyim ya.
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Ben sekiz yüz ne sekiz yüz? Ben bin beş yüz lira para yatırdım şu an.
Ben de bin beş yüz yatırmışım. Bugün yayın hesapladım.
Ben sana söyleyeyim mi? iki yüz elli liralık oynuyorum yani şu oyunda.
Ver bu adama o, o attıracağım Jurox.
Öyle söyleyeyim.
Ver bu adama. <laughs> Senin ana.
Ben bir daha bunu oynamam ki.
Tüm topları sen at, tamam mı?
Evet.
A few moments later.
Hiç rahatsız olma da yani maşallah.
A little longer than a few minutes later.
Oh şükürler ya Rabbim ya. Dedim bir sıkıntı var herhalde çünkü. Değil mi? Çok uzun sürdü çünkü hani.
Ver bana siki abi. Ver bana siki be. Göster ha. Şu burnunu çektireceğim ama burnunu.
Bana demiyor, sana diyor.
Göster ha. Şu burnunu çektireceğim ama burnunu.
Bana demiyor, sana diyor.
Ya yok artık ya.
Allah belanı versin am soktumun sana. Senin topunuzun a**ına koyayım. Global maçıma gitti anası.
Nude mu gelecek? Ben abone olmaya gidiyorum. <laughs> Abi bilmiyorum ya. Ruhumuzu sattık. Götümüzü satmadık Allah'a şükür. Sö- Ha.
Abi bir şey söyle. Götünü satmak da niye daha kötü abi?
Çünkü biz namus, zina da ya. Göt.
Kız yürü. Ay. Neden çıkabilirim?
Senin ananı.
Göstermektedir.
Tepkiye bak.
En güzel. Oğlum bu ne lan? Oğlum o ne ya?
No way. No, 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 no. I did not get my iPhone today. That's no.
Oh my god.
Oğlum salak mısın sen ya? Abi iPhone aldığına inanamıyorsun da bunu yapar mısın ya?
No, no, no. I did not get my iPhone today. That's no.
Oh my god.
Çağrı.
Kaçtım.
Harbiden gitti telefon.
Aynen.
İnanılmaz
Piç bir de kalkıyor bloğa. <laughs> Oğlum adama niye bloğa?
İmkansız kanka ona.
Koyayım Kemal'in çan ne vuruyor ya?
Öldün amına koyayım, öldün. Amcık kalk ayağa, sikeceğim şimdi oynayacağın oyunu.
Dur dur geliyorum bir dakika, ben bayağı kötü oldum.
Oğlum Altıma sıçtım amına koyayım, dur şunu atayım.
Çok kötü oldum.
Bir daha at.
Altı Berkcan geldi. Şş, kanka şu üçlüyü atsana ya. Direkt tek at lan.
Kanka adamın kötü. Kaç beş var?
Kanka seksen beş işte, hiç bej yok.
Yok. Yok kapatsana kanka bir yere.
Camdan görünüyor bu arada.
Ya kendine vuruyor bir de kendine.
Vurdu manyak.
Ne dedin sen? Ne dedin?
Ama Allah'ım akıl şifa ver ne olursun. <laughs> Bir insan neden kendini döver? İyice hepimiz kendimizi kaybettik ya. Kafayı yedik topluca. Gerçekten ben size söylüyorum. Topluca kafayı yedik yani. Bu nedir ya? Bir insan niye kendine vurur?
Yemek mi gelmiş ortam?
Salak camdan görünüyorsun.
Görünüyor mu canım? Görünüyor mu ya? Boşa mı gitti ya?
Ananı s**. Hayır! Ha! Nasıl? Ya ama onu onun gol olması lazımdı. Şerefsizim, gol olsa var ya her yere klip atardım, her yere.
Radyodan biraz daha değişik şekilde yayın yapan bir araçtır.
Ya
Radyoda sadece ses olarak duyduklarımız, televizyonda hem ses hem de resim olarak belirmektedir.
Bu arada Yeşilçam'da da bir seks furyası başlamıştı.
Aman abi burada başlamasın kurban. Hayır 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 hayır, hayır burada başlamasın.
Hippiliğin etkisi.
Kişi. Arkadaşlar kendinize gelin, burası Türkiye Cumhuriyeti Devleti toprak kişi ya.
Ban, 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 ban.
Ultilecek bizi, ultilecek bizi. Ayrıl buradan. Ha bunu çık, ha bunu çık. Ha bunu çık. Uuu. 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 Oranı Oranı.
Hadi oğlum. Tak tak tak. Vallahi düzeldi ha.
Atarım o zaman buradan.
Ya koyacağım, there is a problem with your connection to our online service.
Değil değil değil.
Sakin ol, sakin ol. <laughs> Cümlenin cümlenin bir suçu yok. Cümle <laughs> cümleyle alakalı bir problem Yok.
değil. Bu ne, fuse bot mu bu?
Servet.
Kuşluk yapmak istiyorsanız bir tane poşetin içine iki patates, bir soğan, bir tane de muz bırakın. Onu böyle dip köşe bir yere bırakın.
Ay.
Yaklaşık olarak yirmi yirmi beş gün boyunca orası sineklenmeye başlıyor ve bir su üretiyor.
yumurta koyun amına.
Soğan, çürümüş soğan suyu var.
Evet, altından akıyor böyle.
Onunla birlikte muzun kabuğu da çürüyünce bak <laughs> çok kötü. Bak çok kötü ama. Al...
Patates, muz, soğan. Vallahi deneyeceğim.
Bu arabayı buraya niye park etmişler ya? Fazla yakın. Bu araba buraya park edilmemeli. Çok yakın. Zar zor girdim. Neyse, görevimize devam edelim. Umarım dersini almışsındır. Umarım bir daha bu kadar yakına park etmeyeceğini anlamışsındır Amerikalı.
Neyi mi deneyeceğim? Patates, soğan ve muzu kenara koymayı.
Hadi bakayım. Biz yolumuza devam edelim arkadaşlar. Ver gazı.
Alıcı gözüyle götünü eleştirdiğim zaman güzel götün var Eray. Vallahi böyle.
Buradan nasıl görebiliyorsun onu ya? Aa!
Durumlar aile üyeleri.
<laughs> Ama sen ne diyorsunuz oğlum siz?
Aile üyeleri evlenebilir. Bir bakalım. Kaya evlenebiliyor.
Oğlu.
Kaya'da sende durumlar ne? Ananı s**eyim. yirmi dört ne lan öğrenim?
Oğlum bu, bu bizden çıkmış olamaz kanka ya. Bu yine başkasından.
Oğlum Stephen Hawking çıktı lan. Bu gene başkasından.
Kesin.
Bu gene başkasının çocuğu.
Çıkamaz böyle bir çocuk.
İffetli, sabırlı, kuşkucu.
Baba harika çocuk.
Einstein çıktı. Ne yapacağız? Evlendireyim mi ben bunu? Böyle kara cahil biriyle evlendireyim mi böyle? Full Benfero dinleyen biriyle evlendireceğim bunu. Hayat.
Aa lan oğlum Veledi blokladı ya ultimi. Ölmüş daha. Ya abi saçmalığa bak ya.
Kendine de atmazsın da neyse.
Abi ne olur şu kapıyı verir misin bize artık? Kapım.
Az önce insan kendine niye vurur ki dedim ya, korkunca da vurabiliyormuş. <laughs> Tepkiye bak. Ya yok artık.
Kafama çok kötü vurdum. Kafama çok kötü vurdum kafama gene. Ay.
Son zamanlarda uğraştığım bir müzik projem var. Dinlemek ister misiniz?
Tabii ki. Dinliyorum.
Ee, aynı zamanda şiir yazıyorum. Bu şiirimin müzikleştirilmiş bir hali. Ağaçlar ne diyorlar? Duydun mu doğayı? Duydun mu ağaçları? Bir tavşan ne düşünür ki? Duydun mu tavşanı? Et yiyenler bu çocuğudur. Bu kadar.
Çok güzel parça.
Gerçekten gittim artık, bıraktım kendimi. Allah al canımı da kurtulayım ya. Yine. Alo. Geber ayol. <laughs> Ne yap? Senin annen var mı? Baban var mı? Acaba senin bir tane? Bir anan baban var mı ki acaba?
Oğlum bak Kemal, Kemal az önce aradım, dedim ki bir haftadır aynı problemi yaşıyorum hanımefendi dedim. Hani lütfen e, temel soruları sormadan önce, ezberlediğiniz soruları sormadan önce yetkili bir insana, upload'ı bilen bir insana beni bağlayabilir misiniz dedim. Öncelikle modeminizin fişi takılı mı diyor. Ananın takılı modemim. Ananın...
Oo.
Ya
Anneler meyve tabağı bu.
Temiz temiz devam teyze.
Modeminizin fişi takılı.
Sol, sol beni müzisyen.
Lan!
Çok güzel, çok güzel abi, devam.
Chat bunu konuşmuyoruz, bunun klibini almıyoruz, yayını kapatırım. Yemin ediyorum yayını kapatırım.
Bak Yağmur nerede? Nerede Yağmur?